Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini tutun. Kendiniz için olabilir, eşiniz için, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Herkesin baktığı gibi. Ee, bir fark olmayacak. İçini de çok net göstermeye çalışacağım. Çünkü bu tamamen sizin enerjinizle alakalı bir şey diye düşünüyorum ben. Nasıl bir birini çok fazla düşünürüz, anımsarız, onu bir anda karşımızda görürüz çarşıda, pazarda ya da o kişi bizi arar ya. Kafanızdaki soru işaretiyle, kafanızdaki kişiyle ilgili belki de bir cevap bulacakmışsınız gibi düşünüyorum. Eğer ki şu anda bu video karşınıza çıktıysa enerjisel olarak çektiğinizi düşünüyorum. Şimdi bunlardan bir tanesini seçin. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip dileyip e, tutabilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ee, kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim ve ayrıca bildirimleri açarsanız her gün video koyuyorum ve onlardan da bir tanesini e, izleyebilme şansınız olur. Videolarımı gerçekten beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz. Ben şimdi sırayla ikisine de bakacağım. Tekrardan kısmet fincanımı kullandım ve diğeri de e, mavi desenli fincanım. Bunlardan bir tanesini seçin. Ben şimdi sırayla ikisine de bakacağım. Hemen şöyle bir bakıyorum. İlk önce kısmet fincanımızdan başlayalım. Kısmeti seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle hemen. Oo, bakar mısınız? Çok büyük bir sevinç gözyaşı. Yani böyle taştı fırladı gözyaşları. Çok e, sevindirici bir haber alacaksınız diyebilirim. Müjdeli bir haber kapıda. Büyük ihtimalle bakın böyle sevinçten gözyaşı akıtabilirsiniz. İnşallah öyle olur. Çok da ferah bir fal çıktı zaten. Böyle bir yarım ay doğmuş. Bakar mısınız hane içerisine? Ve sanki bir sıkıntınız, bir derdiniz varsa hepsi ferahlayacak. E, güzel bir haberle aydınlanabilir içiniz. Bakın şöyle bir göz çıkmış tam e, hanenin ortasında da, yani tabağın orta, fincanın ortasında. Bu da böyle e, o kadar güzel bir haber alacaksınız, öyle güzel bir dönem olacak ki kıskananlar olabilir hayatınızda, kem gözleyebilir. Hareketli bir fal. Şöyle açıp bakıyorum hemen, sizler de bir bakın. E, hareketli bir döneme gireceksiniz bence. E, ve şurada bakın kısa kısa yollar da çıkmış ve ikili görüşmeler çıkmış sürekli. Hareketli bir dönem. Hemen bir bakalım hane kısmından başlayarak e, bakalım neler çıkmış. Bakın şurada hane kısmında iki kişi böyle sarmaş dolaş olmuş sanki. İkisinin gövdesi bir bütün olmuş. İki kişi sarmaş dolaş. Ee, bir tanesi de böyle bakın böyle bir balık balina gibi kuyruğu çıkmış. Büyük bir kısmet. Ee, bu yani böyle Büyük bir aşk gibi değil mi? Büyük bir bağlılık, büyük bir sevgi. E, iki kişi hane içerisinde birbirinize böyle çok bağlanacaksınız. Bağlarınız kuvvetlenecek. Bu bir aşk belki de, belki de var olan ilişkinizde iyileşme, daha iyiye gitme durumu. Bazen de çocukla anne baba ebeveyn de olabilir. Kardeşler arasındaki bağ da olabilir ama aileden biriyle, hane içerisindeki biriyle böyle bağlarınızın çok kuvvetleneceği bir döneme gireceksiniz. Ee, ama yalnızlar için bu bir aşk e, belki de mesajı olabilir. Çünkü yani gerçekten böyle bir kısmet gibi de çıkmış bu kişinin. Ee, böyle bir balık gibi çıkmış bir diğeri. Bakın şöyle hane ortasına resmen bir telefon ahizesi, ahizesi var sanki. Böyle hani e, telefonla bir haber alacaksınız. Zaten bir şey çıkmıştı. Ha, hani böyle falı açınca da ilk önce bir haber, sevinç gözyaşı. Telefonla gelecek büyük ihtimalle. Biriyle konuşurken ya mesajla birinden çok güzel bir haber alacaksınız. Ee, bu haberden sonra bir kalabalık ortama girilecek sanki. Bakın arkasında böyle e, kalabalık bir ortamın içerisinde şurada böyle neşeden kollarını kaldırmış eğlenen bir insan var. E, mutlu olacaksınız büyük ihtimalle. Ya böyle bu belki bir iş teklifi de olabilir. Hani iş arıyorsanız bir iş teklifi. Bu bir kız isteme olayı olabilir. Belki çok mutlu olacaksınız. Bir kız istenecek, evlilik, söz, nişan kalabalığı da olabilir. Yani bu çok enteresan ama çok kalabalık, çok güzel, keyifli bir ortam. Hani kişiye göre değişir. Kimisi evlilik, kimisi iş gibi gibi böyle hani bir kalabalık ortamda da böyle kollarınızı açmışsınız, böyle seviniyorsunuz. Çok mutlu gibisiniz. İnşallah öyle olsun. Belki de bir okulu kazanmaktır bu. Bir eğitime başlamak, belki kalabalığın içerisine gideceksiniz inşallah. İnşallah öylesin. Yani ki herkesin istediğine göre değişsin. Ee, şimdi bu fal böyle çok hareketli bir fal. Ee, hayatınız sakinse bile bundan sonra çok daha hareketli olacak. Böyle kalabalıklar, insan ilişkileri vesaireler. Ee, bir kalabalık, bakın burada da yine böyle öpüşen ve sarmaş dolaş insanlar var. Biriyle bağınız çok güçlenecek. Yani bu hani bu aşk gibi görüyorum ben bunu ama hani hep de diyorum ya, aşk bazen ilahi aşk, bazen arkadaşlık, dostluk da bir aşk. Çocukla, çocuğunuza olan aşkınız. Hani böyle aşkla sevdiğiniz, hani çok çok sevdiğiniz biriyle böyle bağınız. Belki de bu bir iki arkadaş olacaksınız. İki kardeş, anne çocuk, belki baba çocuk ama hani böyle e, bir arada böyle çok sohbet, muhabbet, hani böyle inanılmaz büyük bir bağ gelişecek. Bağınız artacak belki de. Ama dediğim gibi yalnızlar için bence bu bir aşk haberi. <laughs> Yani sonra da belki kalabalık ortamlara gireceksiniz. Hareketlenecek hayatınız gibi. Şimdi burada e, şurada bir tane böyle keçi gibi bir figür çıkmış. Hani böyle keçi inatçıdır ya, bak karşısında da bakın böyle bir insan var. Burada bir keçi var, böyle kafasını kaldırmış. Hani böyle iki keçi karşılıklı karşılaşır ya. Hani burada bir taraf insan gerçeği çıkmış. Ee, birisi size o kadar çok inat ediyor ki, edecek ya da bir konuda. Hiçbir şekilde böyle e, hani geri adım atmayacak. Böyle dediğim dedik, inat. Belki de bunu yapıyor zaten.
Aşırı derecede inatçılık ediyor, sizi dinlemiyor. Hiçbir şekilde hani kafasına buyruk hareket eden bir insan var. O insanla ilgili bir haber alacaksınız. O kişiden gelecek bu haber ya da o insanla ilgili başkası söyleyecek ama bir haber alacaksınız. Bu kafasının dikine gitmesi onu biraz zor duruma sokacak sanki. Siz yine de onun yanında destek olacaksınız. Bakın size karşı geldiği halde elinizi uzatmışsınız, ona destek oluyorsunuz. Yardım etmeye çalışacaksınız. Hani o inadından başına geliyor ne geliyorsa. E, O kişiye böyle bir destek olacaksınız. Onunla ilgili de bir haber çıkmış sanki. Ee, şu şurada kan, şurada karşıda bakınca böyle bir insan ama böyle kartal gibi oluşmuş. Bakın kanatları çıkmış, böyle kocaman kanatlar çıkmış böyle. Uçmaya hazırlanan bir insan gibi burada böyle hani e, bir konuda artık kendinizi güçlendiğinizi ve hazır hissetti, hazır olduğunuzu hissediyorsunuz bence. Ve bir yerden uçup gideceksiniz. Bir karar ver, verip uçacaksınız. Uçmanın hani öncesi bu. Ee, bu bazen bir işle ilgili çalışıyorsanız ve cesaret edemiyorsunuz, iş değişikliği yapmanız gerekir vesaire. Ama artık böyle hazırsınız. Evet, ben artık değiştirebilirim dediğiniz bir noktadasınız. Kimisi için ev, evden çıkmak istiyorsunuzdur, kimisi ayrılmak istiyordur, kimisi bir yere uzaklaşmak istiyordur ama hani bir şey, olduğunuz ortamı değiştirmek diyelim. Kişiye göre değişir. Bulunduğunuz ortamı, bulunduğunuz kişileri, hani böyle çevrenizi değiştirmek. Artık hazır hissediyorsunuz, güçlü hissediyorsunuz kendinizi. Yalnız kalmak pahasına olursa olsun, belki zorluk çekmek pahasına olursa olsun kararınızı vermiş, böyle uçmaya hazırlanıyorsunuz. Bir yerde böyle bir e, yeni bir başlangıç için bulunduğunuz ortamı terk edeceksiniz gibi. Sanki böyle önünde de iki çıkmış, iki vade içerisinde olabilir bu. Bazen karar verip uçmak lazım. Hani cesaret edemeyen hiçbir e, tohum filizlenemez diye bir söz var ya, ben buna inanıyorum. Ee, bazen kafamıza bir şey koyarız ama bizi bağlarımız, sorumluluklarımız bir şeyler tutar ama hani cesaret edip yaparsak da bazen sürpriz bir şekilde de istediğimiz gibi giderse rayında olaylar, işte istediğimize kavuşuruz. Bazen cesaret etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, varsın uçma, uçalım bazen, hani yapmak istediklerimizi yapalım. Bakın böyle kısa kısa yollarınız olacak ama hep ikili görüşme. Ben size şöyle diyebilirim. Bekarsanız hayatınıza biri girecek ama bu çok renkli bir insan olacak. Böyle sizi çok değişik ortamlara sokabilir, çok aktif olabilir, sosyal olabilir. Ee, sürekli böyle bir yerlere, aşkın da öylesi güzeldir değil mi? Birlikteliğin. Bazı insanlar monotondur. Hiç böyle hiçbir şey katmaz size. Yani hani hiç, yani böyle bir sürpriz yapmaz, gelmez, aniden bir yere götürmez. İşte bir şey gördüm, şuraya gidelim, seninle şurada yemek yiyelim. Hani böyle değişik değişik size yeni fikirlerle gelebilir bu kişi. Hani bir de vardır hiç sen ne istiyorsan onu yapalım. Sen hani bilmiyorum, bence hani böyle sürprizlere açık insanlar daha keyifliymiş gibi geliyor. Hani uyum sağlamak güzeldir ama bir de böyle güzel yeniliklerle, coşkuyla gelen bir aşk, hareketli bir insan ne bileyim bence daha güzeldir gibi geliyor. Bu aşksa, bekarsanız ve bunun için niyet ettiyseniz çok hareketli bir insan, e, sosyal hayatı çok hareketli bir insan hayatınıza girecek. Size de renk katacak bence.
Ama bu bir arkadaşınız olabilir, bir ev arkadaşı, iş yerinden bir arkadaş ama bu hareketli bir insan size hareket katabilir. Ee, onun enerjisi size de iyi gelecek gibi. Şimdi bakalım başka neler çıkmış. Ee, şurada biriyle böyle ciddi bir konuşma içerisinde bulunan birileri var. Siz ya da aileden, çevrenizden biri çok ciddi hayati bir konuyu konuşacak sanki. Böyle hayatıyla ilgili bir şeyleri değiştirmenin arifesinde olan bir insan böyle bir şeyleri çok ciddi konuşacak ve etraftaki insanlar da çok merak ediyorlar bunu. Bu kişiler evlilik kararı alabilir, ayrılık kararı alabilir, ev değişikliği, iş değişikliği ya da böyle şehir değişikliği diyeyim ya da iş değişikliği o kadar etkilemez herkesi de, kime hani insan istediği yerde çalışabilir ama bazen böyle çok ütopik, böyle çok e, radikal diyeyim daha doğrusu kararlar alır yani o etraftakiler bile aa, çok ilginç bir karar der ve bekler be, ne olacağını falan. E, bu siz değilseniz eğer çok yakın çevrenizde birinin böyle çok radikal bir çiftin bir karar aldığını ve yaptıkları şeyleri herkes tarafından konuşulacağını duyabilirsiniz. Böyle bütün etrafı insanlar insanlar onları konuşacak sanki, böyle onların verdiği bir karar bayağı bir konuşulacak gibi çıkmış. Burada bence en çok da bu falda bir aşk, bir aşkla ya da bir arkadaşlıksa bu çok eğlenceli, sosyal, sizi çevresine sokacak bir insan var ve güzel bir haber var bence bu falda en çok. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Şöyle hemen. Ee, bakın şurada iki kişi var. Bu aileden birileri sanki. E, sanki ailece eskiden kalma ya da eskiyle alakalı bir konuyu hala böyle sürükleyip hayatınızın içine sokuyorsunuz. Ya da bir arkadaşınızla birlikte olabilir bu böyle. Ee, yani böyle iki kişi hala geçmişte gelen bir şeyi sürükleyip e, gündeme getiriyorsunuz. Şurada iki kişi var bakın. Şöyle geçmişten gelen bir şeyi bir tutmuş çekiyorlar hala. Bazen geçmişe e, çizgi çekmek lazım. Hani geçmişi eğer bu kişiyle ayrılamıyorsak, kardeşimizse, e, bir sorunumuz varsa, eşimizse, bilmiyorum çocuklarımızdan biri ise, ebeveynlerimizse ama hani e, uzatmamak lazım. O eskideki olayı gündeme taşımamak, hani böyle bizimle birlikte gelmesine izin vermememiz gerekir. Olaylar olduğu anda yaşanır ve biter bence. Geçmişte kalması gerekiyorsa geçmişte kalmalı. Çözülmesi gerekiyorsa çözün, zamanında çözün ama e, şimdiki zamana eskiyi taşımayın. Bu sizi biraz meşgul ediyor. Bu her neyse bu ailenizde, bu yakın çevrenizde olan şey. Geçmişi sürekli böyle öne atan, gündeme getiren e, bir durum var, bir kişi var ve bu sizi yoruyor, yıpratıyor sanki. Bu konuda şey yapacaksınız, bir karar almanız gerekiyor. Eğer karar alır artık geçmişi geride bırakırsanız, dediğim gibi bu insan hayatınızdan çıkartamayacağınız bir insansa ve sorunu ya çözün ya da artık çözülmediyse bile geçmişte bırakın. Çünkü ön daha aydınlık sizin için. Sadece gündeme gelen o şey sizi rahatsız ediyor sürekli sanki. Sizin düşüncelerinizse bile bu, siz bu düşüncelerden kurtulun bence artık.
Ee, burada maddiyatla ilgili böyle bir güç var. Ee, parasal anlamda bir haber alacaksınız. Maddiyatla ilgili böyle biraz eliniz rahatlayabilir. Bir ferahladığınız bir dönem olacak sanki. Kısmetli bir dönem. Ee, maddi açıdan da güzel bir şey çıkmış. Tabağımızda da bunlar çıkmış. Bence genel anlamıyla güzel bir haber diyebiliriz bunu. Hani güzel bir haber ve aşk ya mutlulukla iki kişinin eğlenceli bir sosyal hayatı gibi çıktı. İnşallah öyledir. Güzel haberler alanlar <laughs> yazarsa çok sevinirim. Kısmet falımızdı bu. Kısmetimizin, kısmet fincanımızın falıydı. İlk seçenler için diliyorum ki istediğiniz her şey gerçek olsun. Ee, bu da ikinci falımız. Ee, bakalım ikinci ve bu renkli fincanı seçenler için falımızda neler çıkacak? Bakın bunda böyle ağlayan gözyaşı, içine gözyaşlarını akıtan bir insan var. Yani içinize dert ettiğiniz, birilerinden sakladığınız bir acınız, bir sırrınız ve içinize akıttığınız gözyaşlarınız çıkmış. Ee, bir şey dert ediyorsunuz bence ama biraz karamsarlık gibi de çıkmış. Hani böyle biraz şey yapın. Artık böyle içinizi ferahlatmaya çalışın. Artık ama çok ağlamışsınız ya. Bakın hep böyle çok enteresan şekilde değil mi? Bakın içinize akan gözyaşları hala çıktı. Hala bir şeye çok üzülüyorsunuz. Ee, biriyle olan bir diyaloğunuz var. Bakın bu insan da böyle e, boğa gibi güçlü bir şeyde hem güçlü hem de inatçı bir insan bu karşınızdaki. Ee, ya buna sözünüzü geçiremiyorsunuz ya böyle hani bir şey var uzlaşamıyorsunuz. Hep konuştuğunuz bir şey, bağınız var ayrılamıyorsunuz. Bu konu belki de bu kişiyle ilgili bir durum bu canınızı sıkan. Bu kişiyle bir araya gelip konuşacaksınız, çözeceksiniz aranızdaki sorunları. Çünkü bu, siz bu kişiyi biraz böyle hem çok güçlü hem çok inatçı görüyorsunuz gibi. Ee, bence konuşacaksınız. Siz kendinizde de hatalar bulabilirsiniz. Böyle e, kendinizi de biraz yargılayabilirsiniz olaylar içerisinde. Bazen öyle yapmak da gerekiyor. E, çünkü olaylarda hep böyle insan e, psikolojik olarak hep kendini haklı görür. Karşı tarafı hep haksız görür. Ama bazen kendimizi de sorgulamalıyız. Doğru yerde durmamızı, susmamızı ya da işte yapmamız gerekenleri yapmamızı bilemiyoruz. Yani ne yaptığımızı. Ya doğru yerlerde doğru kararlar veremiyor olabiliriz. Yani bizim etkilerimiz karşı taraftan tepki olarak geliyor. Yani etkiye tepkidir. Bizim de yüzde elli suçumuz vardır o olaylar içerisinde her zaman. O yüzden biraz böyle sorgulayacaksınız. Belki bir adım siz gideceksiniz karşı tarafa. Onu belki de anlatıyor. Yani bu kişiyle aranızdaki diyaloğa belki de bir adım siz gideceksiniz, çözmeye çalışacaksınız. Bakın şurada çok bariz bir şekilde bir anahtar çıkmış, anahtarlık çıkmış. Anahtarlık da böyle hep şeydir, yeni bir kapı açılışıdır sizin için. Bu bazen bir iş, bir ev, araba almak da olabiliyor. Gerçekten bir ev, araba alabilirsiniz ama böyle bir işin kapısı, yeni bir şeyin kapısı gibi çok yakın zamanda ve hane içerisine gelecek bu. Size olmasa bile haneden birinin ev aldığını, araba aldığını, böyle yeni bir, bakıyorum, yeni bir işe al, yeni bir e, işe girdiğini duyabilirsiniz haneden birilerinin.
Bakalım başka neler çıkmış. Bakın burada karınca gibi böyle karınca sürüsü var çalışan. Yani burada ya çok hareketli bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Böyle insanlar karınca gibi çalışıyor ya da ailenizde gerçekten çalışkan ailesiniz. Yani böyle arkadaş çevreniz ya da yakın arkadaş, akrabalarınız, aileniz böyle karınca gibi çalışıyorsunuz. Bu sanki size bereket getirecek. Böyle evde siz, aileden diğerleri, birileri hep böyle çalışıp böyle aktif olarak iş dünyasında bereketli bir dönem belki de. Yani onu simgeliyor. Bereketli bir döneme gireceksiniz. Hani çalıştıklarımız bazen böyle çok kazansak bile gidiyor hepsi bazen. Tutamıyoruz elimizde ama bazen daha bereketli oluyor. Az bile kazansak o çoğalıyormuş gibi hem ihtiyaçlarımızı görüyoruz hem biriktiriyormuşuz gibi. Sanki hane içerisindeki bu bereketli dönemi simgeliyor. Karınca gibi çalışıp çalışıp böyle biriktirip çoğaltacaksınız sanki. Bereketinizi artıracaksınız. Yine bu demek ki bir anahtar çıkmış da o kapı belki de iş kapısı ile ilgili bereketli bir dönemi simgeliyor. Bakalım başka neler çıkmış. Ee, yani şurada bakın, şurada sanki düş, düşmek üzere olan bir insan var ama bir şey onu tutuyor. Yani bir konuda bazen böyle kendinizi çok düşecekmiş gibi hissediyorsunuz ama sizi bu hayatta hani böyle her koşulda ayakta tutan bir düşünce ya da bir insan var. Yani o kişinin işte o, o olmasa belki ayakta duramam dediğiniz, hani böyle inanın gerçekten sizi böyle her durumda psikolojik olarak ayakta tutan bir aşkınız, bir çocuğunuz, bir anneniz, bir babanız, hani onun varlığı sadece sizi ayakta tutuyormuş gibi hissettiğiniz bir insan var. Ee, bir konuda böyle bu falda biraz şey çıkmış, gözyaşı da çıkmıştı. Çok böyle düşmüşsünüz. Hani böyle enerjisel olarak düşmüşsünüz. Bir şey sizi üzmüş, bir şey sizi aşağıya çekmiş ama bir kişinin, birinin varlığı sizi ayakta tutuyor. O hep böyle hayatınızda destek olacak. O kişinin sayesinde de böyle o düşünceyle, o güçle, ona tutunmanız yoluyla böyle bir ayağa kalkacaksınız. Güçleneceksiniz. Ee, yeni bir yola girme düşünceniz var. Bakın burada bir yol çıkmış. Ee, yolun ağzında da şurada bir insan var. Ee, bir yola gitme kararı alacaksınız. Ee, bu yol sizin yeni yolunuz gibi bir karar vermeniz de gerekiyor sanki. Bayağı bir düşünüyorsunuz. Bayağı bir süre daha düşüneceksiniz karar vermeden önce. Ama o gireceğiniz yeni yol size çok büyük bir aydınlık, bir kapı açacak. Böyle çok ferah ve uzun bir yol olacak. Hani böyle kısa vadeli değil. Bu bir işse yeni bir iş, yeni bir iş hayatı, yeni biriyle birliktelik, yeni bir yere taşınmak. Bu yaptığınız o yenilikte uzun vadeli olacak. Yani böyle çok uzun yıllar o iş yerinde çalışabilir, çok uzun yıllar o kişiyle birlikte olabilir. Gittiğiniz yerde, taşındığınız yerde, bulunduğunuz yerde çok uzun yıllar kalabilirsiniz gibi. Uzun bir yol olacak bu.
Bakalım başka neler çıkmış. Ya etrafınızda böyle e, sinsice bakın şöyle laf taşıyan, böyle resmen antenlerini açmış sizi dinleyen bir insan var. Bu biraz bence dedikoducu ve meraklı insanlar vardır ya, hani başkalarının e, olaylarıyla beslenen, mutluluk duyan, dedikoduyu seven, hani ruhu öyle mutlu olan insanlar var maalesef. Çok kötü niyetli değillerdir ama merak duygusu çok da yoğundur bazılarına. Bazıları kötü niyetlidir, işte o daha tehlikelidir. İki, iki çeşit dedikoducu vardır bence. Bir meraktan, hani böyle her şeyi öğrenmek isteyen ama bir de kötü niyetli. Bu böyle antenlerini açmış sizin etrafınızda, sizin hayatınızı çok irdeliyor ve irdeleyecek de böyle, didikleyecek. Bir şeyleri öğrenmek, bir şeylerin üstünü açmak istiyor. Yaptığınız bir hata mı var sizin, yaşadığınız bir olay mı, bir sıkıntı mı? Sanki üstünü açıp böyle herkese göstermek istiyor. Dedikodu şeklinde yaymak istiyor, öğrenmek istiyor. Bu kişiye karşı bir sınır çizmeniz gerekiyor. Farkındaysanız eğer o insanın size yaklaşmasına izin vermeyeceksiniz. Vermeyin de zaten. Hiç böyle ona karşı bir sınır çizmeniz gerekiyor. Hiç kimseye hayatınıza müdahale etmesine izin vermeyin. Deşifre etmesine de izin vermeyin. Böyle bir durum. Bu falda üzgünüm. Birazcık böyle bir gözyaşıyla ama sonra ferahlayacak. Yani böyle ayakta sizi o tutan şey neyse o güçlendirecek ve yeni bir yolunuz çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Hemen şöyle bir tabağımıza bakalım. Şimdi bir kere böyle e, bir devlet dairesinden ya da böyle miraslık bir yerden e, bir işiniz olacak. Böyle bayraklı bir yerde bir işiniz olacak ama bir hayırlı bir iş bu. Size iyi gelecek. Her ne olacaksa temiz olacak, ferah olacak. İki kişi böyle uzun bir yola çıkacaksınız. İki kişi bir yola çıkacaksınız. Bu, bu yol size çok iyi gelecek. O gittiğiniz ortamda ya böyle çok güzel bir sohbet olacak ya o ikili, ikiniz gidince böyle bir rahatlama, bir stres atma gibi. Buna da ihtiyacınız varmış gibi bir durum var. Böyle biraz uzaklaşmak istiyorsunuz bulunduğunuz ortamdan. Bu sanki uzaklaşmak size iyi gelecek. Yapmak istediğiniz hayatla ilgili böyle birkaç bir şey var, böyle sırayla sokmuşsunuz. Sadece korkuyorsunuz, düşünüyorsunuz, adım atamıyorsunuz şurada. Adım atmak konusunda kararsızsınız. Orada da çıkmıştı. Yolun ağzında düşün, düşünen bir insan vardı. Ee, çok düşünüyorsunuz. Böyle bakın boynunuzu bükmüşsünüz. Ee, ne yapacağınızı karar veremiyorsunuz birkaç konuda hayatınızda. Hani bazen bir konu değil de birkaç konu ve bir yol almanız gerekiyor. Ee, bence korkmayın. Kafanızı dik kaldırın ve gerçekten daha net görmeye çalışın dışarıdan. Hani ben böyle hep anlatıyorum ya, bir kitaptan hep bahsediyorum. Ee, şimdinin gücü diye. Ee, şimdiye odaklanırsanız, geçmişi düşünmeyip geleceğin kaygılarıyla yaşamayıp şu an odaklanırsanız, bugünü verimli hale çevirebilirseniz zaten geleceğinizi de kurtarmış oluyorsunuz. Geçmişe de zaten yapacak bir şey yok. Ee, ve Dışarıdan kendinizi görmeye çalışın. Siz gibi değil. Bir Ayşe gibi, Fatma gibi, Ali gibi, Mehmet gibi. Dışarıdan başka biri gibi kendinizi izlemleyin. İzlemlediğinizde ne görebildiğinize bir bakın. Çünkü siz kendinizi, siz olaylar içerisinde düşünürken bazen e, duygusal davranıyoruz, bazen eski travmalar yüzünden doğru net göremiyoruz ama dışarıdan görmeye çalışın. O böyle hani çok güzel, böyle birkaç kitapta daha okumuştum. Onu denediğinizde çok zorlanıyorsunuz ilk başta ama sonradan ben bile kendimi hani dışarıdan birini Leyla'yı izlemeyi düşünüyorum. Böyle bakıyorum, nasıl izleyebilirim? Hani Leyla neler yapıyor, hayatında nasıl eğitimler aldı, ne oldu? Hani dışarıdan biriymiş gibi onun böyle hayatına bakmaya çalışıyorum. O zaman böyle eksiklerimi, fazlalarımı, yanlışlarımı, doğrularımı böyle görmeye başlıyorum. Aslında güzel bir teknik ve uygulama. O kitapta okuduktan sonra böyle denemiştim. Bence böyle bir şeye ihtiyacınız var. Çünkü yapmak istediklerinizi sıralamışsınız. Az çok biliyorsunuz aslında. Bilinçaltı hep bilir doğru diyor ama cesaret edemezsiniz. O yüzden cesaret edip böyle bir yol almanız, karar vermeniz gereken bir durum var. Çünkü sizi üzen bir durum çıkmış bu falda. Gözyaşı çıkmış. Biriyle ilgili bir probleminiz çıkmış. O problemi çözecek olan insanlar biziz. O olaylara karşı ve kişiye verdiğimiz tepkiler sonuçları değiştirecektir. Unutmayın. E, yapılan her şeyde yüzde elli bizim de hatalarımız, doğrularımız veya yanlışlarımız vardır. Verdiğiniz tepkiler sonuçları her zaman değiştirir. Hayatınızla ilgili güzel e, eylemlerde bulunun. İnşallah dertleriniz ve sıkıntılarınız bir an önce çözülür ve bence bu falın son, sonu temizdi, bir ferahtı bence. Ee, hani böyle büyük bir sıkıntı geride kalacak bence. Diliyorum istediğiniz her şey gerçekleşsin. Varsa sıkıntılarınız hepsi de yok olup gitsin. İyi olan her şeyi alalım evrende. Ee, ama kötü olanları da evrene yayalım. Ee, güzel olanları alalım falda. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.